Mehmet abi buraya geldin, <laughs> buraya geldin.
Ah be, yine 108 vurdum.
Abi Mehmet abi bir canım var he.
Benim kaskım yoktu. Hiç attın mı bana Ufuk?
Yok abi full body gittim. Abi öleceğim.
Reloading!
Yeleğim kırıldı.
Enemy down!
Ah be. Öyle yeleğim kırıldı ha.
Ufuk.
Oha Okan abi sesi robot gibi geliyor ha.
Nasıl ya? Dur bir dakika şunu bir kapatayım.
Heh, tamam tamam. Düzeldi gibi.
Şu an düzelecek. Bir şey çalışıyor. Duvar bekleme Mehmet abi.
Oy.
Oo, Mehmet abinin kliması püfür püfür esiyor he. Saçlarına baksana.
Oy.
Klima yok, ben vantilatör var.
<laughs> Allah Allah, saçlarına bak, saçlarına nasıl gibi geliyor.
Nice shot!
Attın o tavayı Ufuk'a. Atıyorsun.
Ufuk normal vuramıyorum. Nasıl tava atayım lan? Ufuk fena. Çok tehlikeli.
Hain Ufuk.
Baksana abi. Ulan bu kadar nasıl headshot attın hain insan.
Abi bence hile. Oy.
Gördün mü canı?
Ufuk raşla raşla bir can.
Ya abi. Kötü burası ya.
Abi cidden buz diyarı insanı oynatıyor ya.
Ben buz 5 diyorum ya. Mermer daha iyi gidiyor.
Ufuk yenerse Mehmet abi daha iki yere şarkı söyleyecek.
Reloading! Expired!
Nasıl anlaşma?
Ya o kadar vurdum. 80 vurmuşum ya.
Cover me!
Oy. Flexible hakkında duvar flexible diyenler var chatte. Ben bir şey demek istemiyorum. Ufuk config kullanıyor diyorlar.
Konfig. Ne konfig abi?
Nişan yardımı aç. Açık mı Ufuk sende?
Evet Mehmet abi.
Böyle bir hainlik yok ama Ufuk.
Aa, hain insan.
Ne abi?
Bu hain
Ben nişan yardımı bak,
Nasıl aynı?
insan.
nişan yardımı kapalı oynuyorum kardeşim.
Abi tamam da yani nasıl oyunun şeyi?
Reloading!
Aynen oyun işi.
<chuckles>
Serbest atıyorsunuz, mermi geliyor yakın mesafede full hepsi tutuyor, biliyorsun değil mi o?
Evet.
Bu hainliktir abi.
Tamam, bir sonraki bir oyun daha atacağız. Nişan yardımı kapalı.
Heh, tamam. Kapalı.
Tamam mı? Aynen kapalı oynayacağım.
Tamam. Tamam.
Kelebeği de yenerim diyor. Bakalım Flexible neler yapacak.
Yo yo, ben açmayacağım. O da kapatacak. Nişan yardımı haksızlık arkadaşlar.
Aynen. Sen niye? Bile mi daha iyi gidiyor abi işte?
Ya ben onu açmıyorum çünkü uzak mesafede çok kötü. Lan ölsene oğlum.
Kill!
Bir de yani eğimimi kör ettiğini düşünüyorum ya. Ona alıştığın zaman
Hmm.
adama falan kayıyor ya. 120 92 vurmuş.
The blue team doesn't have a lot of time left. Clear!
Buradayım abi.
The red team is in the lead.
Victory!
İçeride yardımını mı kapatayım abi?
Victory. Aynen, nişan yardımını kapat, bir de öyle deneyelim.
Tamam.